Bugün etiketimiz bana ne anlatıyorsun? Ve hemen haberlerimize başlayalım efendim. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan büyük bir hata olduğunu söyledim ve anlatmaya çalıştığım bir konuşma yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve o bir tartışma yarattı. Hedef Türkiye iddiasına muhalefetten hamaset yanıtı.
Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer bizim vatan topraklarımız olacaktır.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir tehdidi Cumhurbaşkanı dillendiriyorsa bunu bütün somut gerekçeleriyle, bilgileriyle gizleyemez, açıklaması lazım. Açsınız, yoksulsunuz, işsizsiniz ama tehlike büyük, beni desteklemelisiniz noktasındaki faydacılığından endişe ediyor herkes.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail, Filistin ve Lübnan'dan sonra Türkiye'ye saldıracak sözleri Milli Güvenlik Kurulu Orta Doğu ve İsrail gündemiyle toplandı. Muhalefet iktidardan bilgilendirme istiyor. Erdoğan'ı İsrail gerilimini iç siyaset malzemesi yapmakla eleştiriyor.
İsrail'in gücü öyle Türkiye'ye, mülkiye yetmez. O Netanyahu'nun hep birlikte alnını karışlarız ama bu sorunla Türkiye'nin gerçek sorunlarının üstünü örttürmeyiz.
İsrail'in Lübnan'a hava saldırısı sürüyor. Beyrut'un merkezinde bir sağlık merkezi vuruldu. Son 24 saatte 46 kişi hayatını kaybetti. İsrail Güvenlik Kabinesi balistik füzelerle Tel Aviv'i vuran İran'a güçlü karşılık vereceğiz açıklaması yaptı. İsrail'in Lübnan'ın güneyine başlattığı kara harekatında geri çekildiği iddia edildi. Orta Doğu'da gerilim her geçen gün tırmanırken Ankara, Erdoğan'ın İsrail'in bir sonraki hedefi vatan topraklarımız sözlerini tartışıyor.
Netanyahu hükümeti Anadolu'yu da içine alan bir ham hayal kurmakta, bu niyetlerini de çeşitli vesilelerle ifşa etmektedir.
Bir savaşa girme tehlikemiz varsa bunların çok ciddi konuşulması lazım. Aksi halde iç politikadaki hamasetle dış politikayı tehlikeye atmış olursunuz.
Biz hamasetin değil, hakikatin peşindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da burada ifade ettiler. Hazır ol cenge, ister isen sulhü salah, hazır ol cengeyi de hatırlatarak.
Cumhurbaşkanı Netanyahu Ekim ya da Kasım ayında gelecek. Biz de inşallah iadeyi ziyarette bulunacağız dedi. 7 Ekim'de bu saldırısı oldu. Ondan sonraki gelişmeleri biliyoruz. Bu kadar öngörüsüz, 10 gün sonrasını göremeyen bir politikanın sahibi gelmiş şimdi. Gerçekleri söyledi, şunu etti, bunu etti diye bize hikaye anlatılıyor burada.
İktidar, muhalefet İsrail soykırımına tepki noktasında aynı yerde. Ama Erdoğan'ın İsrail'in bir sonraki hedefi Türkiye sözlerinin iç politikaya dönük olduğu endişesi dillendiriliyor.
Bir risk, bir tehlike görüyorlarsa meclis toplansın, anlatsınlar, hepimiz bilelim. Gereğini hep beraber yapalım. Bir İsrail tehlikesini ortaya koyup da toplanın, arkama geçin, bu devirler geride kaldı. İşçiler geçinemiyorlar. Büyük zulüm var. Sıkın dişinizi, tehlike büyük. Artık Sıkılacak tek bir diş kalmamıştır. Bıçak kemiktedir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Milli Güvenlik Kurulu toplandı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları da Orta Doğu'daki gelişmeler çok boyutlu bir güvenlik stratejisiyle değerlendiriliyor. Alınması gereken tedbirler alınıyor açıklaması yaptı.